Merhabalar, bu videoda dört on Mayıs haftasında Yengeç, Aslan ve Başak burçlarını nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Öncelikle Yengeç burcundan başlamak gerekirse dört Mayıs Pazartesi günü Akrep burcunda gerçekleşen dolunay sizin beşinci evinizde, yani çocuklar, aşk hayatı, flörtler, eğlence, moral bulma alanınızda gerçekleşiyor olacak. Bu süreçle birlikte ilişkilerinizde daha önceden öğrenmediğiniz, daha önceden bilmediğiniz bir takım sırlara vakıf olabilir. Daha önce görmediğiniz yönlerini fark edebilir ve böylelikle yeniden bir tavır almaya doğru gidebilirsiniz. Bu süreç, dikkatinizi çekerim, hamilelik, gebelik ve çocuklar açısından çok faydalı bir süreçtir. Dolayısıyla eğer anne olmak isteyen bir yengeçseniz bu süreci çocuklarla ilgili faydalı olarak kullanabileceksiniz. Eğer işlerinizde reklam ve tanıtım gibi konuları daha çok kullanan biriyseniz bu süreç size kesinlikle faydalı gelecektir. Diğer taraftan eğer bekarsanız enteresan bir şekilde kendinize aşık olmuşu bulabilir, çok daha yoğun, tutkulu ve derin bir e, duyguda bulabilir. Sevdiklerinizi daha çok sahiplendiğinizi fark edebilir ve artık uzun süreli bir ilişki istediğinizi bu hafta içerisinde keşfedebilirsiniz. Baktığımda Dolunay'ın yöneticisi Mars on birinci evde, dolayısıyla özellikle arkadaş çevreniz ve topluluklarla ilgili sorunlara karşı dikkat çekici bir dolunay. Hayatınızdan bir arkadaşınız ayrılabilir, fikirleri size ters düşebilir veya arkanızdan bir takım işler çevrildiğini öğrenebilirsiniz. Böylece de hayatınızda ikili ilişkileriniz açısından yeni bir dönem başladığını söyleyebilirim. Dolunay anında etkili olan Merkür ve Satürn'ün karşıt açısı özellikle iş hayatınızdaki iletişimde ve yakın çevrenizde olan iletişimde çok daha sakin ve sabırlı olmanız gerektiğini söylüyor. Hafta genelinde geçici bir motivasyon, geçici bir şekilde konsantrasyon bozuklukları yaşayabilirsiniz. Yapmanız gereken kendi içinize dönmek, yalnız kalmak, bir nebze olsun, biraz olsun artık insanları düşünmek yerine benim neye ihtiyacım var diye sormak olacak. Bu süreçte belki zihninizi fazla yormamanız, vitamin gibi besin takviyesi ya da almanız size yardımcı olacaktır. Hafta sonu ise tam tersi etkilerle daha olumlu görünümler var. Özellikle ailenizden bu süreçte destek alabilirsiniz. Hafta sonu evle ilgili işlerinizi çok daha rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Diğer taraftan bu süreçte yoga, işte meditasyon, enerji çalışmaları gibi bir takım aktivitelere gitmeniz özellikle size çok çok fayda sağlayacak hafta genelinde sevgili yengeç. Aslan Burcu'na geçtiğimiz zaman Aslan Burcu sizin dördüncü evinizde dolunay gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu dolunay haftası, Akrep Burcu'ndaki dolunay haftası sizin aile ilişkilerinizi, yerleşiminizi, evle ilgili konularınızı, anne ve babanızı, aile büyüklerinizi vurguluyor.
Demek oluyor ki hafta genelinde ailenizle fazla mücadeleye girmeden, çünkü bir takım tatsız konuşmalar geçebilir, bir takım daha önce fark edemediğiniz konulara erişebilirsiniz ve aydınlanma yaşayabilirsiniz. Bunlara çok fazla takılmadan kendi ruhunuza odaklanmanız, psikolog, psikiyatrist, danışmanlardan faydalanmanız, özellikle evinizle ilgili yeni bir dekor veya bir tavır değişikliğine gitmeniz size bu süreçte daha çok yardımcı olacak gibi görünüyor. Taşınma işleriniz varsa taşınma işlerinizi halledebilirsiniz. Evinizin bakım ve onarım gibi ihtiyaçlarını yeniden düzenleyebilirsiniz. Çok keyifli yolculuklar yapabilirsiniz ve daha çok aktivitelerinizi evde düzenleme taraftarı olabilirsiniz. Evden çalışmak, evde arkadaşlarınızla buluşmak size bu hafta belki de daha iyi gelecek. Dolunay'ın yöneticisi Mars onuncu evde olduğu için bir kez daha anne, baba, aile büyüklerini vurguluyor. Onlarla mücadeleden geri durmanız lazım. Hatta belki haftanın belirli bir bölümünde size ihtiyaçları olabilir. Onların sağlığıyla ilgili bir takım gelişmeler belki duyabilirsiniz. Bu yüzden onlara destek olmak ve ikili mücadeleye girmemek, tartışmalara girmemek size fayda sağlayacaktır. Patronlarınızla ilişkilerinize dikkat edin. İş hayatınızda kendinizi çok daha güçlü, çok daha hırslı ifade edeceğiniz bu süreç belki de iş hayatınızı çok da olumlu etkileyecek. Diğer taraftan olumlu bir yaklaşım sunacak olursam. Merkür'ün Satürn'le olan karşıt açısını siz Dolunay anında, yani pazartesi günü on bir ve beşten yaşıyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlık ilişkileriniz başta olmak üzere ikili ilişkilerinizdeki iletişimi bozabilen bir görünüm. Dolunayla birlikte kendinizi olasılıkla geçici olarak depresif bile hissetseniz demek ki kaybetmek istemediğiniz insanlara biraz daha sakin davranacak ama diğer taraftan hayatınızdan gitmesi gereken insanların da size tam da olması gerektiği gibi davrandığını göreceksiniz ve zaten kendiliğinden gidiyor olacaklar. Sizin bir şey yapmanıza bile gerek kalmıyor olacak. Haftanın son günü on Mayıs Pazar gününe baktığımda Merkür'ün bu kez ay düğümleriyle olan uyumlu açısı var ve siz bu açıyla birlikte sosyal etkinlikler, arkadaş çevreniz, gruplar, organizasyonlar, daha kalabalık olan yerlerden fayda görecek, uzun zamandır da beklediğiniz bir teklifi alabileceksiniz. Görüşmeler yapmak, insanlarla iletişime geçmek, bir yere önemli bir yere mail atmak, özellikle iletişim gerektiren konular ve buluşma gerektiren konularda hafta sonunu etkili olarak kullanmanızı öneriyorum. Ee, Başak Burçlarına baktığımda Başakların Dolunay e, bu hafta Pazartesi günü üçüncü evinizde oluyor. Dolayısıyla sizin ilk olarak vurgulanan alanınız iletişim, yakın çevre, akrabalar, kardeşler ve trafik alanı. Öncelikle hafta genelinde trafikte çok ama çok dikkatli olun sevgili Başak. Hiç gereksiz tartışmalara girmeyin ve hız yapmayın. Diğer taraftan daha önce hiç duymadığınız, fark edemediğiniz bir takım haberlerin size jet hızıyla aslında geldiğini göreceksiniz. Yakın ilişkilerinizde sınırlanmalar yaşayabilirsiniz.
Çok yakınlarınızın aslında arkanızdan nasıl da konuştuğunu öğrenebilir ve bu tavır karşısında açıkçası belki de şok da olabilirsiniz. Ancak bunlar gerekli şeyler. Sonuç olarak korkulacak şeyler değil. Elbette hayatınızda neyin olup neyin bittiğini öğrenmek sizin de hakkınız ve buna göre ilişkilerinizi yeniden de düzenliyor olacaksınız. Dolunayın olumlu bir boyutu, bekar olanlarınız için Neptün desteğiyle birlikte uzun süreli ciddi bir ilişkiye bağlanabil-, bağ-, e, yaşayabilirsiniz. Kendinizi birden birine bağlanmış bulabilirsiniz. Dolayısıyla aslında bir taraftan romantik etkiler de var. İlişkisi olanlar birlikte keyifli bir seyahate çıkabilirsiniz. Daha güzel, daha verimli konuşmalar yapmaya çalışabilirsiniz. Unutmayın, aslında her şey bizim elimizde. Ee, evet, olaylar gerçekleşiyor olabilir ama onlara karşı tavrımız da bizi asıl amacımıza götürecek şeydir ve sakin mi olacağız, sinirli mi olacağız, sonuçta bunu da biz ayarlayabiliyoruz. Dolayısıyla pozitif beklentide kalın ve Dolunay'ın size daha çok duygularınız üzerinde etkin ve olumlu şeyler getireceğine tam bir inançla yaklaşın. Dolunay anında etkin olan Merkür-Satürn karşıtını e, baktığımda siz aile büyükleri alanınızdan ve iş hayatı yani kariyer alanınızdan alıyorsunuz. Dolayısıyla hafta genelinde sizden yaşça büyük kişiler, patronlarınız, anne ve babanız gibi insanlarla tartışmalara girmemeye çalışın. Bir konu açılırsa uzatmamaya çalışın. Alttan almaya çalışın ki böylece e, olaylar biraz daha sakin geçsin. Ev veya yerleşimle ilgili bir takım düzenlemeleriniz varsa, böyle bir beklentiniz varsa bunları gerçekleştirirken biraz zorlanabileceğinizi öngörüyorum. Diğer taraftan da sağlık konusunda kendinize dikkat etmeniz, özellikle sinir sisteminize hafta genelinde faydalı olacak sevgili Başak. Hafta sonuna geldiğimizde Merkür'ün bu kez ay düğümleriyle olan uyumlu görünümünü sizler finansal kaynaklarınızda bir artış görebilirsiniz. Tabii ki çok çok büyük değil ama küçük de olsa o an tatmin edici bir şey. Hediye alabilirsiniz. Yeteneklerinizle kendinizi çok güzel bir şekilde ifade ederek e, olması gereken yerlerin gözüne daha iyi belki girebilirsiniz. Üstlerinizle anlaşma konusunda, geleceğe dair planlar yapma konusunda hafta sonu çok daha başarılı olacak. İlişkilerinizdeki verimli davranışlar ve kendinizi ifade etme açısından, görüşmeleriniz açısından hafta sonu etkili olarak kullanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.